Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani nefesine kuvvet varsa koluna kuvvet de olabilir. Onu ben çıkardım. <laughs> Arkadaşlar şimdi ilk önce annem başlasın. Anne at.
Oyun oynayacağız bir.
Evet, at anne.
Oğuzhan'ın bulduğu bir oyun.
İnşallah acı gelir.
Nasıl yapacağız? Kurallar ne? Onu da söyle.
Kurallar bir şey çıktığında illaki yapmak zorundasın.
Ha, şu kalemi atacağız. Bir şey.
Evet. Mesela acı sos geldi. Acı sosu illaki yemen lazım. İllaki yemen lazım.
Hı hı.
Mesela tükenmez kalem çıktı. Onu koluna boy bir şeyler çizeceğiz. Hadi bakalım at anne.
Tamam.
Acı sos geldi.
Ya bal gelseydi. <laughs>
Acı sos geldi. Çok açmayalım çünkü bu sos çok acı. Hepsini de yemek zorundasın anne.
Tamam.
Hadi.
Küçücük dök bari, tamam. Yeter yeter.
Ay.
Hı. Of. Ağzım yandı.
Yapacak bir şey yok. Şimdi bende sıra arkadaşlar. O zaman başlıyorum. Allah'ım inşallah sütçük gelir Allah'ım. Allah'ım inşallah sütçük gelir. Şu ortalayayım ha. Ya tükenmez kalem geldi. Al anne, istediğini yap.
Sana mı yazacağım?
Evet. Ne yazacaksın acaba?
Kendin yaz. Karalayayım yeter. Tamam, karaladım. Bir şey yapmadım.
Bir şey yapmadın ama.
Yeter, boş ver.
Şimdi sadece şu kadar bir küçük bir çizgi attı.
Sonuçta kuralı yerine getirdik.
Şimdi ha, sende sıra.
Ha, evet. Evet.
Bal geldi.
Bal geldi.
Balı alalım.
Neyse, acının üstüne bal iyi geldi.
Bal. Bir dakika.
Ay, çevir çevir. Evet.
Ay, keşke bana inşallah acı sos gelmez ya bana arkadaşlar. Dua edin bana. Şimdi.
Olmadı.
Öyle düz düz. Evet, acı sos. <laughs> Hadi ye bakalım.
Of ya hep. Ay.
Parmağınla alsaydın ya oğlum.
<laughs> Aa, çok acıymış. Bunları şimdi hepsini yemem mi lazım ya?
Evet, yemen lazım.
Arkadaşlar bakın ben hiç yalancı YouTuber değilim. Bakın, bakın gördüğünüz gibi kıpkırmızı.
Evet.
Ah, gözüm. Ah, bir dakika. Ah, süt içebilir miyim?
Bravo oğlum sana ya. Hayır, içemezsin. Oyunu kuralını bozma.
Ya.
<laughs> Kazanırsan içersin.
<laughs> Hadi at bakalım.
Evet. Belki bal çıkar. Evet, kare geldi.
Yes. Ay, çok acıdı. Annemin elini
Dur, bala dikkat et.
Arkadaşları da göster.
Evet. Evet, karaladı.
Evet, şimdi. Allah'ım inşallah bana süt gelir.
Süt gelirse bitirelim oyunu.
Bal geldi.
<laughs> Bal geldi. <laughs>
Hiç de bal sevmem.
O petek balı yedin ya oğlum. Bitirdin.
<laughs> Ama böyle balları sevmem.
Onu yedin. Ha, peteği seviyorsun.
Hı hı. Ay.
Ben de.
Bana süt gelirse o şey bitiyor.
Tamam, sende sıra. Evet, süt geldi. <laughs>
Ama içmemi de görsünler arkadaşlar.
Evet.
Oy, patladı. Evet arkadaşlar. Açtım neredeyse. Açtım neredeyse arkadaşlar. Hop bla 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 Anne.
Oğlum hemen açabiliyordun. Niye açamadın şimdi?
Videosu bir video bitmesin diye şey yapıyorlar. Oh. Şuna bakın arkadaşlar, ne hale geldi. Pipet. Neyse. Bitireyim. Sütü bitireyim ondan sonra. Şaka yaptım arkadaşlar. Video bitince tekrardan oyuna devam edeceğiz.
Evet, süt bitince videoyu kapatıyorduk. Oyunu bitiriyorduk. Hadi oğlum.
Evet arkadaşlar, sütümü bitirdim. Umarım kanala video like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay.
Evet, bay bay. Biz oyunumuza devam edeceğiz yine.